Çok korktum be. Hello man. How are you? <laughs> Hi. Soracağız birine. Burada ayı var mı? Hangi köyler arası ayı var? İşte kaç tane var bölgede? <laughs> aman alecim. Evetüm burada şu an kör başlama başladı. Yes Evet arkadaşlar, Lidl'de şu anda bir bale gösterisine geldik. Tarihi görüyorsunuz, çok büyük. Baya böyle devasa bir binanın içerisinde. Şu anda hava tahmini 1 ya da 0 derece gibi. Genelde zaten Türk çok yok, böyle şeylere gelmiyorlar nedense. Genel burun halkı, özellikle çok izlemeye müsait böyle şeyleri, kültürel aktiviteler olunca kaçırmıyorlar aslında. Tamam, tamam. Şimdi burası önceden adliyeymiş. Adliye binasını 1700'lü yıllarda kilise yapıyorlar. Kiliseden tekrar katedral'e dönüyor. Dönem dönem değişiklik gösteren bu bina şu anda da bale gösterileri, opera gösterileri gibi birçok gösteri alanlarında kullanılıyor. Şuradaki gördüğünüz altın işlemeler ve şurada gördüğünüz motifler tamamen romantik döneme ait. Vin Akaç adlı bir ressam tarafından bunların hepsi dizayn ediliyor. Yalancının evini barkını, tahtasını, silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini, kömecini, gecesini, yetecektini, doğurtan ebesini. Hepsi tek tek kondik desinler. Evet, iç yapısı da bu şekilde. Orkestra çukuru, tüm yaylı çalgılar, üflemeli çalgılar şu anda sound çek yapıyorlar burada. Bu şekilde balkon balkon tabi oturma düzeni. Günaydın herkese. Livy'de ikinci günümüz. Şurada katedral var. Arka tarafta heykel. Burası Livy'nin merkez kilisesi. eski, yüzyıllara ait. Burada çok ilginç bir yapı bulduk. Aslında kilise yeraltı kilisesi. Cumartesi günleri e, Bizans döneminde ayinler yapılıyormuş. Bunlar genelde yeraltı kilisesinde yapılıyormuş. Hep beraber görelim. kıyafetleri yemek zorunluydu. tabii kiliseye gelirken. Özellikle papaz buydu, Arezzo'nun giydiği kıyafetler bunlar. Ve bu kıyafetleri giyip o zamanlarda tapınma aynı şekilde, ellerini hacı alıp bu şekilde haçla beraber gelip kutsayıp tekrar gönderiyormuş gelen e, katolikleri. <laughs> Lazım. Evet arkadaşlar şimdi bir bire tiyatrosuna geldik e, tam olarak adı bira tiyatrosu diye geçiyor çünkü içerisinde e, bir sürü birçok farklı bireler var ve e, aynı zamanda anahtarlık gibi birçok şey de satılıyor aynı zamanda canlı müzik de var içeride Bir girelim bakalım Evet, üst katta gördüğünüz gibi canlı müzik, akşamları burada canlı müzik başlıyor ve üst katlarda da oturabiliyorsunuz isterseniz. Evet, 126 liraya ediyor. Ee, TL olarak tahmin olarak 120 liraya falan tekrar ediyor. Bu şekilde set halinde hem bardak hem iki tane kendi yaptıkları bira. Latin Katedrali'nin hemen yan tarafına bir tane buz pisti yapmışlar ve harika bir pist. Paten ya da kayak yapmayı sevenler varsa buraya gelip rahatlıkla kayabilirler. Arkadaşlar Mazoşist kafeye geldik. Burada e, belli miktarda para verip kendinizi kırbaçlatabiliyorsunuz. Şöyle hemen gösterelim aşağı içinde. Evet bakın burada şu an kırbaçlatma başlamış. Şöyle şey çekiyoruz. Yes. Damn. Oh do